Türkiye'nin yerli otomobili TOGG'un zor koşullardaki üstün performansını deneyimlemek isteyenler için Kayseri Erciyes Kayak Merkezi'nde pist kuruldu.
Erciyes Kayak Merkezi'nde kurulan mobil deneyim merkezinde
kullanıcılarla buluşan TOGG T10X Kayseri Erciyes Kayak Merkezi'ndeki
araç karlı zemin üzerinde sergilediği hünerleriyle kullanıcılardan tam puan aldı.
TOGG Erciyes Kayak Merkezi'nde kurulan mobil deneyim merkezinde kullanıcılarla buluştu. Yerli ve milli otomobilimiz TOGG'la ilgili haber.
Türkiye'nin dört bir yanındaki deneyim merkezlerine Kayseri Erciyes Kayak Merkezi ile bir yenisi daha eklendi.
TOGG T10X Kayseri Erciyes Kayak Merkezi'ndeki performansıyla görenleri büyüledi.
Erciyes'in karlı pistlerinde aracın yol tutuşu ve güvenlik alanındaki yeteneklerini deneyimleme şansı buldu.
Tekir Gölü etrafında oluşturulan pist alanında kullanıcıların deneyimlediği T10X performansıyla göz doldurdu. Kar, buz ve rüzgar gibi zorlu koşullarda kullanma imkanı bulduğu T10X yol tutuşu, güvenliği ve konforuyla kullanıcılardan tam not aldı. Erciyes Kayak Merkezi'nde kurulan deneyim merkezi ve oluşturulan pist
Mart ayı sonuna kadar kullanıcıları ağırlamaya devam edecek.